Milli Eğitim Bakanlığı bu bilgiyi açıklıyor. 1 Mart'ta yani pazartesi itibariyle yüz yüze eğitim başlayacaktı bildiğiniz üzere, kısıtlı imkanlarda da olsa. Fakat Bakanlar Kurulu'nun kabine toplantısının beklenmesi durumu var şu anda, son dakika bilgisi olarak aktarılıyor. 2 Mart itibariyle yüz yüze eğitimin başlayacağı bilgisini paylaşmış olalım sevgili seyirciler. Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda bilgileri paylaşıyor. Çünkü Bakanlar Kurulu toplantısı yapılacak. Daha sonrasında kabineden gelecek açıklamalara göre nasıl bir uygulama yapılacağı, hangi şartlar altında yüz yüze eğitimin başlanacağına dair de Bakanlar Kurulu toplantısından sonra açıklama yapılacak. Ondan sonrasında ise 2 Mart'ta yani Salı günü itibariyle yüz yüze eğitimin geçileceğini aktarmış olalım. Daha önceden Milli Eğitim Bakanlığı 1 Mart itibariyle yani pazartesi günü itibariyle başlayacağını duyurmuştu. Hazırlıklar tamamlanmıştı açıkçası. Ama şu an itibariyle Bakanlar Kurulu'ndan farklı açıklamalar gelir mi? Nasıl tedbirler alınacak? Hangi seviyelerde açıklamalar yapılacak? Çünkü bildiğiniz üzere 4 ayrı risk seviyesi var. O 4 ayrı risk seviyesine göre nasıl bir eğitim öğretimle başlayacağız? Bunu da aktarmış olacağız ve bizler de bakanlıktan gelen bilgiler ışığında kabineden gelen açıklamalar sonrasında ise sizlere aktarmış olacağız diyelim ve devam edelim.